Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz ise lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Yasak Elma dizisinin başrol oyuncusu olan Eda Ece gelinliğiyle yeni fotolarını paylaştı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. İyi seyirler diliyorum hepinize.